Kova ve sevgili yükselen kova burçları, bu haftaya kalabalıklarla başlıyorsunuz. İş görüşmeleriniz, iş toplantılarınız biraz bu hafta yoğunlaşabilir. Yine aynı şekilde işinizle ilgili bir seyahat durumu varsa ya da bu seyahatlerin çoğalma durumu söz konusu olabilir bu hafta. Yine aynı şekilde özel hayatınızla ilgili, arkadaş çevrenizle ilgili bazı organizasyon durumları söz konusu olabilir. Bu organizasyonlara katılmanız gerekebilir ama bazılarının çakışabilme ihtimali de göz önünde olsun lütfen. Çünkü aynı anda 2-3 organizasyona birden yetişmek durumunda kalabilirsiniz. O yüzden bu dönem organizasyonlara katılacağınız davetleri ya da toplantılarınızı planlı bir şekilde yürütmek sizin için daha iyi olabilir. Yoksa zamanla yarışmak gibi bir durum içerisinde bulabilirsiniz kendinizi. Yine Jüpiter'in İkizler Retrosu'yla birlikte keyifli alanlarla ilgili, keyif aldığınız, belki hobi, belki işte bazı kurslarla ilgili bazı zorluklar, belki bazı kısıtlanmalar söz konusu olabilir. Belki bir gidememe durumu söz konusu olabilir. Son dakika gelişen durumlardan dolayı bazılarının ertelenebilmesi yine karşınıza çıkabilecek problemlerden bir tanesi olabilir. Sinemaya, tiyatroya, belki işte bu tarz bir organizasyona gidecek olabilirsiniz ama son dakika bir şey çıkma ihtimali olabilir. Ya da zamanında yetişememe gibi durumlar olabilir. Biraz zamansal anlamda zorluklar yaratabilir Jüpiter'in retro sürecinde. Yine aynı şekilde bazı konuşmalar, yakın çevrenizle özellikle yaptığınız konuşmalarda hoşunuza gitmeyecek bazı konuşmaların içinde bulabilirsiniz kendinizi. İlle bu konuşmaların sizinle ya da sizin ağzınızdan çıkan cümlelerle olmasına gerek yok. Konuşulan ortamda da bulabilirsiniz kendinizi. Ya da bazı konuların abartıldığını düşünebilirsiniz. Bu tarz bazı belki olmaktan hoşnut olmayacağınız ortamları da tetikleyebilir. Ve Merkür'ün Akrep Burcu seyahatiyle birlikte de kariyerinizle ilgili, işinizle ilgili konular söz konusu olabilir. Kariyerinizde biraz daha derinleşmek isteyebilirsiniz. Kariyerinizde belki daha uzmanlık almak isteyebilirsiniz. Uzmanlaşmak istediğiniz durumlar olabilir. Bunlarla ilgili yine araştırmalar yaparken bulabilirsiniz kendinizi. Ya da bunu görüşmesinde işte bu patronunuz olabilir, çalışma arkadaşınız olabilir ya da bu tarz bir eğitim alacağınız bir kuruluş olabilir. Bunlarla ilgili görüşmeler yaparken ve imzalar atılırken de bulabilirsiniz kendinizi.